Köpeğin süt anneliğini yapan kedi. 2020 yılında Tayland'da yaşanan bu dokunaklı olay hayvanlar arası şefkatin sınırı olmadığını gösterdi. Yeni doğum yapmış bir dişi kedi sokakta terk edilmiş 3 yavru köpek buldu. İnsanlar yavruları almak için yaklaşsa da kedi izin vermedi. Onları kendi yavrusu gibi korumaya aldı. Hatta emzirmeye bile başladı. Görüntüler sosyal medyada hızla yayıldı. Kedi hem kendi yavrularını hem de köpek yavrularını aynı anda besliyordu. Veterinerler bunun nadir görülen ama imkansız olmayan bir durum olduğunu açıkladı. Annelik içgüdüsü baskın gelen kedi tür ayrımı yapmadan yavrulara sahip çıkmıştı. Kısa sürede bu hayvanlar bir hayvansever tarafından sahiplenildi ve birlikte büyümeye devam ettiler. Bu olay özellikle Tayland basınında "Sevginin türü yoktur" başlığıyla yer aldı. Hem kedinin hem de büyüyen köpeklerin birlikte oyun oynaması izleyen herkesin kalbini ısıtmıştı. Konuyla ilgili fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve lütfen bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.